Technopat'tan herkese merhaba, ben Çağan Çelik. Bu videomuzda iki bin on dokuz Ocak ayında çıkan Xiaomi Redmi Note yedinin iki bin yirmide alınıp alınmayacağına bakacağız. Telefonun kamera, işlemci, bellek, depolama, ekran ve pilinin günümüzde hala yeterli olup olmadığına bakacağız. İşlemci, bellek ve depolamayla başlayalım isterseniz. Konu bu gibi teknik özelliklere geldiğinde Redmi Note yedinin bugünkü giriş seviyesi telefonlardan bir miktar daha yavaş çalışan Snapdragon altı yüz altmış yongasını kullandığını görüyoruz. Big Little yani dört hızlı dört yavaş çekirdek mimarisini kullanıyor telefon. Ve bu hızlı çekirdekler iki nokta iki gigahertz'de çalışan Kryo Gold iki yüz altmış. Yavaş çekirdekler ise bir nokta sekiz gigahertz'de çalışan Kryo Silver'dan oluşuyor. altmış dört gigabayt depolamaya sahip bizdeki model dört gigabayt bellekle geliyor. İşletim sistemi dosyalarını aradan çıkardığınızda kullanılabilir alan elli gigabayt kadar. Bu ortalama kullanıcı için yeterli bir rakam. Keza dört gigabayt bellek de öyle. Google haritalar gibi sıkça kullandığımız uygulamaların arayüzünde dolaşırken telefonun takılmadığını söyleyebilirim. Arka planda açık bir düzine sosyal medya uygulaması arasında yine beklemeler ve takılmalar olmadan geçiş yapabiliyorsunuz. Bariz takılmalar olmasa da güçlü işlemcilerdeki gibi akıcı bir deneyim elde edemiyorsunuz. Ekrana geldiğimizde yüzde seksen bir nokta dört ekran gövde oranıyla oldukça ince alt ve üst kenarları olduğunu söyleyemeyeceğimiz bir telefon bu. Ancak yine de o modern akıllı telefon tasarımı korunmuş. Tahmin edebileceğiniz gibi I P S panele sahip bu ekran altı nokta üç inç boyutuna sahip ve bin seksen çarpı iki bin üç yüz kırk çözünürlükte çalışıyor. Ekran camı ve telefonun arkasındaki cam Gorilla Glass beş olsa da çerçeve plastik. Telefonun dış özelliklerine baktığımızda analog kulaklık çıkışı, arkaya konumlandırılmış parmak izi okuyucu ve U S B tip C şarj ve veri yuvası olduğunu görüyoruz. Hoparlör ızgarası telefon altında çift tutulmuş olsa da telefon mono hoparlöre sahip. İkinci ızgara sadece süs. U S B yuvasının hemen üstünde yani telefonun altında bir bildirim ışığı bulunuyor. Bizdeki inceleme ürünü kırk sekiz megapiksellik tek kameraya sahip. Bu belki de telefonun en zayıf kısmı. Artık minimum iki hatta üç kameralı giriş seviyesi telefonları görüyoruz çünkü. Alttaki ikinci lens ise beş megapiksellik bir derinlik sensörü. kırk sekiz megapiksellik ana kameranın lensi f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip ve faz algılama otofokus özelliğini kullanıyor. Kamera yazılımında portre ve gece modları yer alıyor ve bu anlamda özel çekim koşullarında daha iyi fotoğraflar çıkarabiliyorsunuz. Telefonun kamerası ideal ışık koşullarında net resimler çekebilse de bu kamera günümüz giriş seviyesi telefonlar kadar iyi değil. Video çekimi maksimum bin seksen p altmış kare saniyede yapılabiliyor. Bir de sınırlı olsa da ağır çekim modu bulunuyor kameranın. Titreşimleri azaltmak için telefon videoda elektronik stabilizasyon yani E I S kullanıyor. Öndeki selfie kamerası on üç megapiksellik bir kamera ve damla çentikli. Redmi Note yedi dört bin miliamper saat kapasiteli bir pile sahip ve on sekiz watt hızlı şarjı destekliyor bu pil. Bu kapasite yoğun kullanım sonrası dahi bir günü çıkarmanız demek. Her ne kadar artık hemen hemen tüm telefonlar dört bin miliamper saat üzeri pile sahip olsa da eskiden böyle değildi.
Bu anlamda bir yılını doldurmuş bütçe odaklı bir telefonda bu kapasiteyi ve hızlı şarj desteğini görmek güzel. Bahsetmek istediğim bir başka konu da internette kullanıcıların raporladığı telefonun düşük ahize sesi problemi. Bununla ilgili telefona root atmayı gerektiren ve gerektirmeyen resmi olmayan çözümler olsa da bu sorunun hala bir yazılım güncellemesiyle giderilmemiş olması büyük bir eksi. Android desteği konusuna geldiğimizde Redmi Note yedinin Android dokuz Pie ile geldiğini görmekteyiz. Ki bu da telefonun iki bin yirmide alınabilirliği konusunda pek yardımcı olmuyor. Redmi Note sekiz ve dokuzun çıkmış olması ve sekizin yaklaşık yediden elli ila yüz T L civarı yüksek bir fiyata alınabilmesi bu telefonu sıfır almayı oldukça zorlaştırıyor. Kaldı ki yediyi satan yer neredeyse bulamıyorsunuz artık. Her ne kadar dış görünüşü modern, kamerası güzel ve pili günü çıkarmak için yeterli bir telefon olsa da sınırlı Android desteği ve ahize ses sorunu sebebiyle Note sekiz ve Note dokuz modellerine bakmak biraz daha akıllıca olacaktır. Evet, Xiaomi Redmi Note yediyi iki bin yirminin güncel telefonlarıyla kıyasladığımız videomuzun sonuna geldik. Ben Çağan Çelik, bir başka Technopat videosunda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.